Aa, başkanın doğum günü. Hediye vermeyi unuttuk ya. Allah kahretmesin. Dostlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ufuk. Stardew'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu dördüncü bölüm yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şuradan hemen falcıdan, e, televizyondan şansımıza bakarken ne iyi ne kötü. Size ben bir şey açıklamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben kameralı videoları çekiyorum. Ee, videoların hepsini kameralı çekmeyeceğim. Onun bilgisini vereyim. Ee, örneğin bu tarz oyunlarda yani Stardew olur, işte The Long Dark olur. Yani bu şekilde hayatta kalma temalı ve chill oyunlarda kamera çok fazla kullanmayı düşünmüyorum. Ee, bilginiz olsun. Diyerek oyuna direkt başlayalım. Şimdi hatırlarsanız en son yedinci bölümde kalmıştık. Şimdi bir tane postamız var. Hemen okuyalım bunu be. Ha evet. Şimdi bu Büyücü Rasmodius'tan geliyor. Bu ne, bu ne biliyor musunuz abi? Biz bir önceki bölümde halk evine uğrayıp oradaki şeyleri okuyamamıştık ya. Bu onunla ilgili bir görev. Şimdi okuyalım. Kaynaklarım bana ha- eski halk evine girip sağa sola bakındığını söyledi. Neden bana uğramıyorsun? Yerim ormandaki gölün batı tarafında. Taş Kule'de. Şu sıçan sorununla ilgili bir şeyler biliyor olabilirim. Büyücü Rasmodius. Tamam. Şimdi bugün demek ki büyücüye gideceğiz. Ama ondan önce maden açıldı. Şimdi önce madene gidip sonra mı acaba e, büyücüye gitsek diye düşünüyorum. Çok kararsız kaldım ya. Abi bugün balık tutmayacağım. Bunu bir kesinlikle bırak, tamam mı? Şimdi ben madene kesinlikle gideceğim. Ben madene gideceğim için şöyle hatta bu bahar soğanlarının hepsini, şey yeşil soğanların hepsini al. Ee, bakalım bakalım başka ne alabilirim orası için. Tamam, bunların hiçbirini almaya gerek yok. Okey. Bunlar zaten sulandı. Sulanmış. Şimdi ben direkt büyücüye mi gitsem acaba? Dur bakayım. Büyücünün evi kaçta açılıyordu? Abi direkt büyücüye gidelim biz. Büyücüye gidelim. Sonra e, direkt madene gideriz. Madende biraz ilerlemek istiyorum bugün. Burada bir solucan var. Hemen bunu da alalım. üç tane taş. Yani fena değil. Büyücüye geldik abi sonunda. Bakalım. Bakalım ara sahnemiz var. Hemen izleyelim. Aa, içeri gel. Abi kıyafet modu çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Ben Rasmodius. Esrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. Fiziksellik ve eteriklik arasındaki köprüyüm. Yedi elementin ustasıyım. Kutsa ça... Sen anladın işte. <laughs> Senin adın ise Ufuk. Gelişini çok önceden görmüştüm. Gel, sana bir şey göstermek istiyorum. Bak. Evet, halk evinde gördüğümüz Junimo'lar.
Daha önce de bundan bir tane görmüştün, değil mi? Evet abi, halk evinde görmüştük. Kendilerine Junimo diyorlar. Bunlar gizemli ruhlardır. Bir nedenden dolayı benimle konuşmuyorlar. Neden halk evine gittiklerini bilmiyorum ama onlardan korkmana gerek yok. Hmm, bilinmeyen bir dilde yazılmış altın bir tomar mı buldun? Çok ilginç. Burada kal. Gidip kendim bakacağım. Hemen dönerim. Aa, abi <laughs> şöyle bir şey yaşadığınızı düşünsenize. Notu buldum. Ben herhalde böyle bir şey yaşasam bir daha direkt anında terk ederim abi burayı. Vallahi durmam bak. Dili belirsizdi. Yine de çözümledim. Biz Junimolar size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Karşılığında vadinin hediyelerini istiyoruz. Ormanla birseniz o zaman bu parşömenin gerçek doğasını göreceksiniz. Hmm, ormanla bir olmak. Ne demek istiyorlar? Aha, buraya gel. Kazanda ormandan topladığım malzemeler kaynıyor. Bebek eğreltisi, yosun, karamelli şapkalı mantar. Kokularını alıyor musun? Abi bunu bana içeceğiz demeyin ya. İşte, iç bakalım. Al işte. <laughs> Ormanın özünün vücuduna nüfuz etmesine izin ver. Oğlum bilmediğin şeyi içme ya. Ufuk. Al işte. Eyvah eyvah. <laughs> Abi halüsinasyon görmeye başladık. Orman büyüsünün gücünü kazandın. Artık Junimo tomarlarının anlamlarını çözümleyebilirsin. Süper. Yani şu an halk evine gittiğimizde artık oradaki yazan parşömenlerdeki görevi falan görebiliyoruz.
E, hatta ben onu direkt şuradan göstereyim. Arkadaşlar halk evindeki şeyleri görmeniz için, e, görevleri görmeniz için illa halk evine gitmeniz gerekmiyor. Buradan halk evindeki şeyleri görebiliyorsunuz. Örneğin halk evinde bunlar var mesela, bak bunları istiyor. Bunları istediğini, şey özür dilerim. Bunları verdiğimizde, buraya yerleştirdiğimizde bize ödül verecek. Ve bu, e, şuradakilerin hepsini tamamladığımızda, yani bu ağacı tamamladığımızda köprü onarımı, bu ödülü veriyor bize. Şimdi hiç uzatmadan direkt ben bir şeye gideceğim. Büyücüyle konuştuğumuza göre. Eve gideceğim. Yalnız buradaki ablaya bir uğrayalım. Burada bir, aa bak fıskiye, ama çok kötü fıskiye ya. Eğer şey olsaydı alacaktım. İşte gümüş, gümüş fıskiye falan olsaydı alırdım. Neyse biz direkt şimdi bir eve gidelim. Oradan devam edelim. Abi ben bu arada şeyi de yapmak istiyorum artık. Ee, envanterimiz çok dar. Yani şu en azından şu bir envanter sırasını daha açmak istiyorum. Onun için bir Pierre'e de uğrayalım. Bakalım envanter geliştirmesi ne kadar. Şimdi madene gideceğiz. Madene giderken yanımıza almamız gereken neler var diye bakıyorum. Yani hiçbir şey yok abi. Sadece yeşil soğanlar yeterli olur bana. Ee, Pierre'e uğrayalım. Bakalım envanter geliştirmesi ne kadar. Oradan da madene geçelim. Evet, bir görev var abi. Buna bir bakalım. Neymiş bu? altı yeşil balçıkça kesecek. Balçıkça avcısı aranıyor. üç yüz altmış gold. Hmm, bak bunu kabul edebiliriz. Zaten şeye gideceğiz. Selam Pierre, ne haber? Böyle günlerde çoğu insan evde oturuyor. Zarar ediyorum. Ee, sen de artık yapacak bir şey yok yani. Şimdi dur, yanlış yere girdim bir saniye. Şurada. Hı. iki bin altın. Hmm, çok pahalı değil aslında ya. Bak güzel. Bunu alabiliriz. Ama bundan önce ben buradan yeni ekinler alsam mı acaba? Patates falan ekmiştik aslında yeterince ya. Yok, almayacağım. Onlar çıktıktan sonra zaten yeterince paramız olacaktır. Ee, ama ben ne olur ne olmaz diye şöyle yapacağım. Patates nerede abi? Ee, bir şöyle on tane alsak ne kadarımız kaldı? Tamam, bir on beş tane alalım patates. Yanımızda dursun. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben daha fazla hiç vakit kaybetmeden direkt madene gidiyorum. Madende, e, bayağı bir ilerlemeyi düşünüyorum. Şöyle bir beş on seviye falan eğer yetişebilirse ve enerjimiz de yeterse. Bakalım. Evet, sonunda şimdi buraya zaten sandığımızı koymuştuk. Abi ben buraya şunları koymak istiyorum. Yeşil soğanlar bana yetecektir. beş kat inebilirim rahat bir şekilde. Ee, hiç vakit kaybetmeden, aa, çalışmıyormuş gibi duruyor diyor. Tamam, buradan iniyoruz o zaman. Ee, tamam aynen, dur dur. Buradan devam. Burada bunların hepsi taş arkadaşlar. Bunların hiçbiri maden değil. Zaten bir maden bulursak ben söyleyeceğim hangisinin maden olduğunu. Evet. Alt kata indik. Şurada kuars var. Tamam. Bu kuvarsı alalım şöyle. Bunların hepsi taş. Mesela bu bakır.
Bakırlar üç vuruşta şu şekilde kırılıyor. Olabildiğince az enerji harcayarak gitmek istiyorum. Şunları hızlıca temizleyelim. Görevimiz altı tane balçıkça kesmekti. Bunları da yapmış oluyoruz hem. üç yüz altmış altında oradan gelecek. Güzel. Burada hemen alt kata inme yolunu bulalım. Evet bulduk. Çok güzel. Güzel. Abi şu an benim amacım, e, maden toplamak değil aslında. Birinci amacım, e, madende daha derine inebilmek. Güzel. üç oldu. Şunu hızlıca kes. dört. Tamam. Çok güzel bakır bayağı bulduk ha. Yani şansımız ne iyi ne kötüydü. Ama ona rağmen bence güzel. Oo, ametist falan da bulduk. Mükemmel. Şöyle yapacağım. Bunların hiç envanterimde yer kaplamasını istemiyorum boşuna. Ee, müzik bir tık sanki fazla geliyor arkadaşlar. Ben bir müziği kısacağım bir saniye. Neyse ya, dursun böyle. İyidir böyle. Tamam, sıkıntı yok. Bu zaten en düşük seviyeymiş. Aha, merdiven de bulduk. Zaten varmış. Okey. Tamam, direkt inelim. Dördüncü kata geldik bile. Mükemmel. Bence on kat ilerleyebiliriz. Oo, bak şurada şey var. Hemen bunu alalım. Yüzey kristali. Bunlar ileride mayonez makinesi yapmak için yarayacak işe. E, mayonez makineleri da ne işe yaradığını zaten yapınca görürsünüz. Şimdi anlatmayayım, kafanız karışmasın bilmeyenler için. Bak burada ametist var bir tane. Bu tarz madenler daha geç kırılıyor. Yani daha zor kazılıyor. Çok gereksiz şey bulduk ya. Tamam, beşinci kata geldik. Abi her beş seviyede bir, e, asansör kendini kaydediyor. Yani maden kendini kaydediyor. Asansörle direkt gelebiliyorsunuz bulunduğunuz kata. Onu almaya gerek yok. Şimdi ben buradan bir hemen yukarıya çıkacağım. Şöyle sıfırıncı kat. Burada eşyalarımı bir koymak istiyorum ben. Tamam. İşte sandık bu yüzden işe yarıyor arkadaşlar. Ee, envanteriniz dolduğunda sürekli buraya gelip böyle boşaltarak hızlı hızlı ilerleme kaydedebiliyorsunuz. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama yani bütün taşları temizlememe rağmen bu katta gerçekten merdiveni bulamadım. Ee, kafayı yiyorum şu an. Yani ben normalde şu ekinleri de ekmek istiyordum. Ee, o yüzden bugün daha fazla inmeyeceğim. on kat inemedim. Ee, daha fazla vakit kaybetmeden zaten saat de sekiz oldu. Direkt gitmek istiyorum buradan. Şimdi bu burada kalabilir. Bunlar burada kalmasın ama. Bu arada çok fazla geode buldum. Şimdi ben buradan patates almak istiyorum.
Bunu da alacağım. Bunlar falan hep dursun. Buradan alıp en kötü müzeye götürürüz bunları. Şimdi yanıma almam gereken başka burada ne var abi? Ee, bak bir şey değil mi? Yeşil soğanları burada bırakabiliriz. Ee, yeşil soğanları orada bırak. Şu pırasaları falan al. Bunları götürelim. Ekmek de burada dursun. Tamam. Ee, buradan müzeye alırız. Tamam. Şu an bunlar bu şekilde bizle gelebilir. Ceotları burada bırakacağım ama. Ceotlar burada kalsın. Bizimle gelmesinin bir mantığı yok. Ee, yeşil suyusun da kalsın. Tamam. Ametist'i de götürelim. Yüzey kristallerini götürelim. Bunları götürelim. Okey. Bu şekilde gidelim hızlıca. Şimdi bu kırk veriyor. Bu elli altı veriyor. Ben bunu yemek istiyorum. En kötü şunu da yiyeceğim. Pırasalar çok sağlam açlık dolduruyor. Şimdi buraya şunları bir koy. Şunlar benimle kalacak. Seni de yiyeceğim muhtemelen. Siz de gidin abi şuraya. Burada ekstra bir şey gerek var mı? Yok. Hayır, tamam. Şimdi ben hızlı bir şekilde hemen yer açmaya başlayayım. Şöyle üç, altı, yedi, sekiz, aynen dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve de on altı. Süper oldu bu. Şimdi bunları ben direkt ekmeyeceğim. Şuradan hemen bir bakayım. Şey yapabiliyor muyuz? Gübre. Aynı anda yapabiliyoruz. <clears throat> seksen yedi tane gübremiz oldu. Şimdi ben buraların hepsini gübreleyeceğim tabii ki. Tamam. Abi gübreli toprağın üzerine ekince tahmin edeceğiniz üzere ekinler daha kaliteli çıkıyor. Yani en azından ihtimali artıyor. Öyle söyleyeyim. Buraya da şunu ekelim. Tamam. Bunları şu an ekstra sulamaya gerek yok. Zaten yağmur yağıyor. Mükemmel. Ee, fırın örneği var mıydı? Fırın yapabiliyor muyduk? Evet, yapabiliyorduk. yirmi bakır, yirmi beş taş. Abi çok istiyor ya. Evet. Artık bundan sonra madenlerde daha çok vakit geçireceğiz muhtemelen. Enerjim bitene kadar ben yine odun kesmek istiyorum. Şunu alalım yanımıza. Yarın muhtemelen yağmur yağmayacak. O yüzden sulama kabını da alayım ben yanıma. Şimdi odunları keselim bakalım. Ve son enerjimi de kullandım. Çok güzel. Bunları da bu şekilde bırakıyorum. Ee, kılıcı bırakabilirim. Şimdilik kılıca gerek yok. Bugün pazar. Ee, hemen salona uğrayacağım. Bakalım herkes orada mı? Abigail orada yoktur. Hmm, orada kim vardır? Salata falan da yok. Tamam, gerek yok daha ya. Çöpleri de karıştıralım. Belki içinden güzel bir şeyler buluruz.
Evet. İşin yok mu senin? Oğlum sen ne kadar kaba bir insansın ya. Belki de bugün ilginç bir şey pişirmeliyim. Şöyle acılısından. Abi burada mesela oyunun size, e, verdiği ufak bir ipucu var. Demek ki Leah acı şeyleri seviyor. Yani acı biber verdiğinizde onun sevdiği bir hediye olacaktır. İyi akşamlar. Sana ne getirebilirim? E, bana hiçbir şey getirme. Patisko çölünde hiç yağmur yağmaz. Arkadaşım Sandy orada yaşıyor. Abi müzik inanılmaz fazla geliyor bana ya. <laughs> Bilmiyorum size de böyle geliyor mu? Tamam abi kapatalım müziği ya. Önemli değil. Ee, geç olmuş. Zaten kimse kalmamış burada. Tamam. Direkt eve gidelim o zaman. Eve gidip yatalım. Şimdi şunları hızlıca bir bakalım. Yarın almam gereken yanıma. Şu kılıcı da alayım ben yanıma. Ne olur ne olmaz. Okey. Bugünü bitirebiliriz abi. Yatabiliriz. Ya bugün hiçbir şey satmadık zaten. Şunu bir sevelim. Soslar Kraliçesi. Bunu evet. Wok'da kızartma yapmayı öğrendin. Tamam. Arkadaşlar bu arada sesi, e, ana şeyden kıstım. Oyunun kendi içinden değil de O B S'ten kıstım. Umarım müzik daha düzgün geliyordur şu an. Evet, madencilik seviyemiz artmış. Sadece bu olmuş bu gece. Bakalım bugün gün, e, durumumuz ne? Ne iyi ne kötü. Tamam. Demek ki bu ne demek oluyor? Bugün yine madendeyiz ama bunları <laughs> suladıktan sonra tabii ki. Evet, bir tane ekinimiz de olmuş. Bu da muhtemelen ilk, ilk ektiğimiz yaban havuçlarından bir tanesiydi. Güzel, bunu da almış olduk. Yalnız enerjim yarıya geldi. Yani madende çok fazla seviyeye inemem aşağıya doğru. Ee, ama zaten amacım çok fazla derine inmek değil. on beş seviyeye gelsem yeterli olur. Bakıyorum eski madeni keşfediyorsun. Maceracı bir ruhun olduğunu söyleyebilirim. on balçıkça kesersen macera perestler loncamda yer alabilirsin. Dikkatli ol. Merlan. Güzel. Ee, bu arada ee, evet. Heh, Louis. Bugün son gün. Bugün Louis'le bir konuşup şu ödülümüzü alalım. Yeni bir görevimiz var. Yeni bir görevde ne yazıyormuş? Birisi bana sazan balığı getirebilir mi? Yani kabul edelim dursun. Belki sazan balığı buluruz bir yerden. Aa, başkanın doğum günü. Hediye vermeyi unuttuk ya. Allah kahretmesin. Neyse, yapacak bir şey yok. Seni tanımıyorum. Benimle neden konuşuyorsun? Abi arkadaş olmaya çalışıyorum. Neyse. Penny, ne haber? Selam. <laughs> Ya, ya sen ne kadar enteresan bir kişiliksin ya. Ya çok konuşuyor ya da hiç konuşmuyor abi bu kız. Günaydın canım. Benim de birkaç pantolonum batmıştı. Hele ki o küçük solucanları yakalamaya çalışırken. O yünü kumaşın her yanına o mor balçıkçılardan bulaştırınca babamın çılgına döndüğünü hatırlıyorum. Her neyse, ödülünün tadını çıkar.
Ah, halk evinde zaman geçirdiğini görüyorum. Birisinin orayla ilgilenme, ilgilendiğini bilmek güzel. Abi ne kadar üçkağıtçısın. Hiç halk evine gitmedim bugün. <laughs> Tamam, güzel. Bugün hiç vakit kaybetmeden direkt yukarıya çıkacağım. Alex'le de bir konuşayım. Lise zamanlarımda ünlü bir oyun kurucu olduğumu biliyor muydun? Bu doğru. Ceketimin üzerindeki bu küçük yıldızı görüyor musun? Bunu kanıtlıyor. Egoist Alex. Ee, yanlış yerden gidiyorum. Ekinlerimiz bir an önce olsun istiyorum. Çünkü olduktan sonra artık envanterimi geliştireceğim. Envanteri geliştirdikten sonra çok rahatlayacağız. Emin olun, güvenin bana. Evet. Seninle de bir konuşalım. Gel bakalım. Merhaba çiftçi. Geçen gün Pierre'in oraya uğradım ve yaban havucu aldım. Bir süredir satmıyordu. Dün gece yemek yaptım işte. Evin içi korkunç koku verdi. Pierre o şeyi nereden bulmuş bilmek dahi istemiyorum. Neyse. Umursadığım tek şey buraların ferahlatıcı havası. Burada yaşamak benim tercihim. Peki. Abi gerçekten çadırda yaşıyorsun ya. Ulan zaten küçücük kasaba. İnsan bir adama ev yaptırır ya. Ayıp be. Şimdi bunu koy. Evet. Şansımızın iyi olduğu bir gün şunu madencide açtıracağız. Bakalım içinden neler çıkacak. on yedi bakır bulmuşuz zaten. Bunu yanımıza alabiliriz. Ee, ben şu yeşil soğanları da alayım. Tamam. Ee, bu şekilde gitmeyelim. Ben bunu bırakmayı unuttum bu arada eve. Şunu alacağım ama. Tamam. Gidebiliriz abi. beş. Evet. Abicim sen bir git. Abi evet, şu videoyu açtım çünkü şunu görmenizi istiyorum. Bu buradan çıkıyor. Bunu kestiğinizde güzel şeyler düşebiliyor. Mesela kiraz bombası düştü şu an bize. Evet. Yeni bir maden daha bulduk. Bu topaz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, balçıkçaları atabilirim. Aynen, topaz bulmuşuz. Gayet güzel. Evet. onuncu kata iniyoruz sonunda. Evet. Ve her onuncu katta böyle hediyeler veriyor abi. Ee, bu hediyeler çok böyle farklı şeyler de çıkabiliyor. Her on katta bir böyle sandık buluyoruz. Şimdi ben şöyle yapacağım. Şunu alacağım. Bunu sonra da buraya giyeceğim. Ama bir dakika. Hmm, bu çok kötü oldu. Bunlardan birilerini atmam gerekiyor. Şunu atacağım. Tamam. Şimdi bu ne? Savunma veriyor. Ama bu savunma artı dokunulmazlık veriyor. Şimdi şöyle yapacağım. Sıfırıncı katı tekrardan çıkıyorum. Bir envanterimi buraya boşaltacağım. Bunları bırakacağım. Ee, bu bizimle gelebilir. Kiraz bombasını da alacağım. Olası bir durumda patlatırım. Bunu da bırakmak istiyorum. Ya da bırakmayalım bunu. Belki bir şey buluruz. Evet. İlerleyebildiğim kadar daha devam edeceğim şu soğanları yiyip. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim.
Burada vagonlar abi oluyor. Bu vagonları bu şekilde sağ tıklayarak içerisindeki kömürleri alabiliyorsunuz. Ee, yani güzel oluyor. Bedavadan kömür almış oluyorsunuz. Evet, saat çok geç oldu. Ee, bayağı bir bitirdim. Ve amacıma ulaştım. on beşinci seviyeye kadar gelmek istiyordum. Ee, geldim de. Daha fazla burada hiç vakit kaybetmeden direkt çıkacağım. Ee, hemen şuradan şu şekilde şunları koyalım. Tamam. Bu şekilde okeydir. Ee, şimdi hemen gidelim eve. Envanterimizi bir temizleyelim. Kalan enerjimle yine odun toplayıp yatacağım. Ee, bugün de hiçbir şey yapamadık. Ama madende bayağı ilerledim. Gördüğünüz gibi zaten elli beş bakır cevheri buldum. elli beş bakır cevheri bayağı iyi bir sayı. Aha, bir ara sahnemiz var. İzleyelim bakalım. Evet, Linus. George'un çöpünü karıştırıyor. Bak ya, bu rakunlar tekrar geri dönmüş, dönmüş gibi. Pis hergeleler. Ah, tam vaktinde geldin evlat. Yaşlı bir adama bir iyilik yapar mısın? Köşeden dönüp şu rakunları benim için korkutur musun? Başıma bayağı bir dert açtılar. Teşekkürler. Onları iyice korkuttuğuna emin ol ki bir daha geri gelmesinler. Bendim. Üzgünüm. Bu kutularda çok fazla sıcak ve taze yiyecek buluyorum. Almazsam israf olacaklar. Aga be. Linus yapma be abi. Yaptığım şeyin yanlış olduğunu düşünüyor musun? Evet, bu mide bulandırıcı. Hayır, yemeğin israf olması kabul edilemez bir durum. Evet, yaptığın yasa dışı, bu George'un özel mülkü. Hayır ama bence bir iş bulup başkalarını sürüklemeyi... Oha, oha böyle de denmez. Hayır, yemeğin israf olması kabul edilemez bir durum diyelim. Teşekkürler Ufuk. Açık fikirli bir insan olduğunu biliyordum. Yaptığım şey hakkında iyi hissediyorum. Ben kimseye zarar vermiyorum. Kesinlikle abi, yani kimseye bir zararın yok. Eve gidebilirsin. Söz veriyorum. George'un çöp kutusunu karıştırmayacağım. Ona rakunları korkuttuğunu söyleyebilirsin. <laughs> Ha, şimdi burayı karıştıracak. Eyvah. Bekle. Ne yaptığını biliyorum Linus. Eğer yiyeceğe ihtiyacın olursa istemen yeterli. Pelikan kasabasında kimsenin aç gezmesini istemiyorum. Helal lan sana. Al bir sepet dolusu börek. Baharatlı makarna sosuna iyice batırdığından emin ol. Hadi al şunu. Abi gaz helal olsun lan sana.
Okey, hızlıca gidelim şimdi eve. Arkadaşlar bu arada bir görevi de tamamlamıştım ben. Ee, aynen bunun parasını alalım. Ee, bir de teslimat vardı, sazan balığı. Yani bu sazan balığını yapabilecek miyim bilmiyorum. Kümes inşa ettir. Bir fırın oluştur. Madenin kırkıncı seviyesine ulaş. Ha, on adet balçıkça kestik. Macera Perestler Loncası'nda Merlin ile konuşup, e, loncaya katılacağız. Bakalım bir sonraki bölümde onu mu yaparız bilmiyorum ama bugün enerjim bitene kadar sadece, e, <laughs> odun kesmek istiyorum. Şimdi bunları hızlı bir şekilde buraya bırak. Bunları da bırak. Çok güzel. Düzenle. E, altmış dört tane bakır cevherim oldu. Harika bir sayı bu. E, şimdi şöyle yapacağım. Bunlarla şöyle... Ha, taş da lazım tabii ki. Bir dakika. Şu taşları da alalım. Bir tane fırın yapacağım. Ve bu fırını, e, şu şekilde koyacağım. Nerede kömür? Kömür de burada. Şimdi vakit dolana kadar zaten bir saatimiz var. Bir saat yirmi dakika. Hızlı bir şekilde şu ağaçları keselim. on beş enerjimiz kaldı. Yani on beş enerjiyle... Abi bayılacağım, bayılacağım. Hayır, hayır, hayır. Eve gir. Eve gir. Oh, yetiştim. <laughs> Abi saat ikide bayılıyor karakterimiz ve bayılırsa, e, para kaybediyoruz. Yapacağım umarım başka bir şey kalmamıştır. Neyse, uyumak için yatağa gidelim abi. Bakalım. Evet, savaşmamız seviye atlamış. Karınca yapabiliyoruz ve sağlamlık yüzüğü yapabiliyoruz artık. E, toplayıcılığımız üç seviye olmuş. Akıtaç. Abi akıtaç süper oldu. Şimdi bu akıtacın şu an ne işe yaradığını anlatmayacağım size. Yaptığımız zaman anlatırım. Ee, evet. dokuzuncu bölümdeyiz. Daha doğrusu dokuzuncu gündeyiz. Özür diliyorum. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videoda yine buradan devam ederiz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.